Kahverengi gözlerinizi bir kez böyle gördüğünüzde başka türlü makyaj yapmak istemeyeceksiniz. Bu makyaj kahverengi gözlere inanılmaz yakışıyor. Üstelik zor bir makyaj kesinlikle değil, günlük hayatta uygulayabileceğiniz bir makyaj olacak. Öncelikle farla gözlerimizi belirginleştireceğiz. Bu arada inanılmaz dikkatimi çeken bir şey anlatacağım. Burada elbise diktirmek inanılmaz uygun. Hatta öyle uygun ki insanlar gidiyor kumaşını seçiyor, ardından diktirmek istediği elbisenin modelini gösteriyor ve diktiriyor. Ve sonuç inanılmaz şık duruyor ve bildiğiniz sanki mağazadan alınmış gibi duruyor. Ve üstelik fiyatı da mağazadan alınanlardan daha uyguna geliyor. Ben ilk buraya geldiğimde bunu öğrendiğimde şok geçirmiştim. Düşünsenize, bu Türkiye'de özel dikim olarak geçiyor ve inanılmaz pahalıya geliyor. Ama burada tam tersi. Sokakta gördüğünüz o şık elbiselerin aslında hepsi özel dikim. Aynı bizim o Trendyol mantığı gibi normal bir alışveriş yöntemi olmuş. Bana hala çok ilginç geliyor. Kumaşını kendin seçiyorsun. İstediğin modelde, istediğin renkte o elbiseyi diktiriyorsun. Tamamen sana özel bir elbisen oluyor ve üstelik çok uygun fiyata. Ben de buraya geldiğimden beri 3-4 tane elbise diktirdim. Hatta bir tanesini şuraya koyuyorum. İnanılmaz elbiseler çıkartıyor. Kaliteli kumaştan vücuduma oturan, içime çok fazla sinen elbiselerim oldu. Türkiye'de olsa herkes Pinterest'ten elbisesini beğenir ve soluğu kumaşçıda alır diye düşünüyorum. Çünkü bazen elbiseyi beğensek mağazalarda kumaşını beğenmiyoruz. Yırtmacını, bir düğmesini, içimize sinmeyen bir yeri oluyor. Sizinle paylaşmak istedim. Bu arada makyajım bitti. Nasıl buldunuz? Siz de mutlaka deneyin.